Manşete hoş geldiniz. İyi haftalar. 26 Şubat 1954 doğumlu Erdoğan'ın yaş günü bugün. 70 yaşında. 70 yaşını doldurdu. Fakat tam da bugün hatırlara şu manşeti getirdi. Erdoğan ve o günkü adıyla Yenilikçiler Refah Partisi'nde Erbakan'a bayrak açtıklarında Erbakan ve Aksaçlılar denilen Refah Partisi üst kademesinin 70 ve üzeri yaşta olduğunu söylüyor ve bu aksaçlılarla, bu yaşlanmış insanlarla, bu yaşlı ihtiyar insanlarla bu iş yürümez diyorlardı. Bunu sadece Erdoğan söylemiyordu. O gün Genel Başkanlığa Fazilet Partisi'nde aday olan Abdullah Gül de aynı şeyi söylüyordu. Çekilsinler artık, çekilmeliler, bıraksınlar yani. Ve Erdoğan'ın yaş 70 iş bitmiş demeci o gün Star Gazetesi'nde böyle manşet olmuştu. Erbakan'a kastederek. Geçen hafta da şu ortaya çıktı. Temel Karamollaoğlu açıkladı. Bunu Erbakan'ın damadı da doğruladı. Erdoğan'ın Erbakan'ı mahkum ettirmek istediği, hapse atmak istediği, hatta polis marifetiyle evini kuşattığı falan. Daha sonra işte dünyayı başına yıkarız falan gibi bir tepki olunca o gün Erbakan ve çevresinden bundan vazgeçildiği ortaya çıktı ve Abdullah Gül de daha sonra Erbakan'ı Cumhurbaşkanı yetkisini kullanarak Erbakan'ı affetmişti. Ve Erbakan daha sonra ömrünün son yıllarında siyasete geri döndü. Saadet Partisi Genel Başkanıydı. Vefat ettiğinde de Saadet Partisi Genel Başkanıydı. Ama hep söylüyorum, ben Refah Partisi muhabirliği yaptım. Yani Erdoğan yolları ayrıldıktan sonra Erbakan'la hiçbir şekilde uzlaşmadı ve karşılıklı bir nefret ilişkisi de vardı. Ne olursa olsun şu anda ne söylerlerse söylesinler. Star'ın manşeti buydu. Ve biraz daha yaklaşalım. Bu yaş 70 iş bitmiş uydurulmuş bir başlık değil. Erdoğan'ın lafı. Erdoğan şöyle söylüyordu orada. Şu anda bir partim yok. 4 aylık mahkumiyetin ardından yeniden bir partiye girebilirim. Tam demek ki Erdoğan Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan ayrıldıktan sonra cezaevine girme aşamasında ama partiyle yolları da ayrılmış. Yani uzaklaşmış, fikren uzaklaşmış. Şartlarım var diyor. Bir partide 65 yaşın üzerindekiler siyaset yapamayacak. En son 65 yaşında aday olunabilir. 65 yaşında aday olmak demek 70 yaşında işi bitmiş olmak demektir. Yaş 70, iş bitmiş derken bunu kastediyor. Ama işte dün dündür, bugün bugündür. Bugün öyle büyük laflar ederek geldiler ki bugün kendileri o noktayı tuttukları halde asla üzerlerine toz kondurmuyorlar. Böyle bir dönem. Bakın, bir ülkede demokrasi bitmişse, hukuk rafa kalkmışsa, hesap verilebilirlik yoktur, şeffaflık yoktur ve insanlar ölür, denetim olmaz, ne bileyim bir takım raporların veya bir takım yönetmeliklerin, tüzüklerin gereği yapılmaz. Kazalar başlar.
İnsan hayatı bundan olumsuz etkilenir. Ekonomik kayıplar başlar. O aldığınız ürünlerin içinde de o ürün yoktur. Yani çokça örneğini görmüşsünüzdür. İşte limon suyu olarak satılan ürünün içinde limon yok. Nar ekşisi diye satılan ürünün içinde nar yok. Bu olmaya başlar. En son gene bu sabah Elazığ Palu'dan bir maden göçü haberi geldi. Şükürler olsun ki göçükte kalan 4 işçi kurtarılmış, biri kendi çabasıyla çıkmış filan. Bu olur, bu olmaya başlar. Ve daha dün değil evvelki gün Erzincan İliç hala 9 işçi toprak altında. Unutuldu onlar. Ve medyada haberi bile çıkmıyor şu anda. Neredeyse. Yani nerede oldukları da belli değil bu işçilerin. Tespit de edilemiyor ve tonlarca toprak kütlesinin altında yatıyorlar. Mezar orası oldu onlar için. Boşaltacağız, toprağı tahliye edeceğiz filan dediler. Birkaç gün çalışmalar başladı. Sonra baktılar ki olmuyor, bıraktılar. Durduruldu. Bir mezar taşları bile yok. Belki de olmayacak. Üzerinde otlar bitecek. Artık başka bir dönem açılacak. Geçen haftaki yayında bahsetmiştik fay hattını silmişler diye. Yahu maden için Fırat'ı da silmişler. Bu hafta sonu Karar Gazetesi'nin manşetiydi. İliç faciasında skandal üstüne skandal, maden alanındaki fay hattının maden teknik arama haritasından silinmesi sonrası çevre raporu için görüşü sorulan DSİ'den de birkaç yüz metre yakındaki Fırat Nehri'ni yok sayarak bölgede su havzası bulunmuyor raporu verildiği ortaya çıkmış. DSİ de bölgede su havzası yok raporu vermek için Fırat'ı silmiş. Hani bir dip yok ülkede. Yani gerçekten yok. Ben dibi gördük, göreceğiz, böyle olursa dibi görürüz filan gibi kelimeleri ben de kullandım geçmiş yayınlarda ve ne bileyim yazılarımda, laflarımda. Yok. Son dönemde onu anladım. Son dönemde gördüm ki artık bu işin bir dibi yok. Ve Türkiye baş aşağı gitmeye devam ediyor. Yani bir dip varsa aslında dip umuttur. Dibe vurur çıkarsın. Ama o yok yani. Yani işin tam anlamıyla Türkçesi bu. Dip yok. Dipin olmadığı, bir dip gerçekliğinin olmadığı ortaya çıktı. Nesrin Nas paylaşmış arkadaşlar. Bu yeni rejime alışmakta halen zorlanıyorum. Hepimizin Cumhurbaşkanı olması gereken bir cumhurbaşkanı meydan meydan dolaşıp ülkenin yarısını dışarıda bırakan seçim kampanyası yürütüyor. Öyle birazdan bakacağız. Cem Toker de altında 2017 referandumuna atıfta bulunarak cevap vermiş. Esasen odur yani. Eğer bir milat arıyorsanız, evet 15 Temmuz 2016'dır ve o rüzgarla 16 Nisan 2017 referandumuyla bugünkü sisteme geçilmesidir. Ama ondan önce Cumhurbaşkanlığı halkın seçmesi meselesi 2007 tartışmalarına da bakmak lazım.
Budur yani. 2010 yetmez ama evet filan mesele, 12 Eylül referandumu olsa da olmasa da bu durum değişmeyecekti. Kastettiğim bu. Yoksa bir şeyi haklı çıkartmaya, bir şeyi yerin dibine batırmaya çalışıyor değilim. Şimdi Ahmet Hakan'ın köşesinde bütün kediler adına Erdoğan'a teşekkür. Neymiş efendim? Asansörde bir zavallı bir kediyi tekmeleyerek öldüren adamla ilgili işte yargı süreci filan. O yargı sürecine girmiyorum. Baktığınızda görürsünüz. Fakat Cumhurbaşkanı Adalet Bakanı'nı nasıl olur böyle bir şey diye arıyor ve yargıya müdahale ediyor. Esasen yani burada bu yazının altındaki dip mesaj şu. Yargı, siyaset yargıya her zaman müdahale eder. Ve bak böyle konularda da bak demek ki siyaset var. Demek ki Cumhurbaşkanı var. Demek ki yargıya bu şekilde müdahale edilebiliyor demek. Alttan alta bu kerkenezler bu mesajı geçiriyorlar. Bak Cumhurbaşkanı aradı, kediyi öldüren adam meselesi çözüldü. Yani halbuki sende sistem düzgün çalışacak ve kimsenin aramasına gerek kalmayacak. Ayrıca birinin herhangi bir davada, bu kedi davası da olabilir, başka bir herhangi bir davada herhangi bir siyasinin Adalet Bakanı veya Cumhurbaşkanı veya Başbakan veya ilgili bakan veya onun yardımcısı veya bürokrasiden birinin yargıyı araması ne demek? Telefon etmesi ne demek? Buna herkesin yüksek sesle tepki göstermesi lazım. Ama haklı olunca tırnak içinde işte buradan yol yapıyorlar. Öteki aramaları da normal demeye getiriyorlar. Şimdi Cumhurbaşkanı seçim kampanyası yapıyor. Biraz evvel Nesrin Nas'ın tweetinden hatırlattım ve onu devam edelim. Güncelde bir polemik var. Ona çok fazla değinmeyi düşünmüyorum ama değinip geçeceğim sadece. İşte Cumhurbaşkanı en son işte Sirkeci, Kazlıçeşme, raylı sistem, yaya odaklı ne bileyim yeni nesil ulaşım projesi açılış töreni. Tam adı bu. İşte bunu Murat Kurum'la birlikte yapıyor. Bütün bakanlık yetkilileri orada. İşte burada da şey var. Bütün herkesle beraber kurdelayı kesiyor falan filan. Şimdi burada böyle bir projede şey yok. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yok. Şimdi niye yok diye filan mahallede bir şey var. Herkes feveran içerisinde. Ya yok kardeşim, yani bu 10-12 yıldır yok. Yok. Ya bendensin ya toprağın. O yoksa hizmet yok. Bu anlayış devam ediyor. Yani bunu şu anda garipsemenin geriye doğru 5 yıldır yok. Ekrem İmamoğlu'nu yok sayıyorlar. Her şeyi ayırıyorlar. Ayrıca o mesajı veriyor. Yani o yoksa hizmet yok derken bak ben yapıyorum. Ekrem İmamoğlu da yok burada, biz varız. Devlet yapıyor. Onu gösteriyor ve söylüyor da zaten. Şimdi davetiye polemiği çıkmış. Yok işte efendim Ekrem İmamoğlu davet edildim diyor. Murat Kurum da Hayır davet yok diyor. Kendisine davet yapılmamış diyor. Sonra da al sana davetiye deyip davetiyeyi gösteriyor falan. Çok, çok acayip çocuk kavgası yapıyorlar yani. Ancak çocuklar kısa pantolonlu evinin önünde sokakta oynayan çocuklar böyle kavgaya tutuşur. Onun için yani bu konuya değinmeye bile gerek yok. Dip derken onu kastediyorum. Dip yokmuş yahu. Kimin aklına gelir böyle bir tartışma? Sonra sabah da Murat Kurum'u yalanlamış. Ya esasen Ekrem İmamoğlu davet edildi deyip fotoğraf paylaşıyor. İşte diyor bak Ekrem İmamoğlu davet edildi. Ona da böyle bir koltuk ayrıldı. Koltuğun üstünde de Ekrem İmamoğlu'nun adı yazıyor. Yaklaştırayım görün. Ekrem İmamoğlu'nun adı yazıyor. İşte böyle bu koltuk ayrıldı diyor filan falan. Tek gerçek şu. O şeyden ne bileyim reklam anonsundan hareketle söylüyorum. İstanbul için giydirilmiş bir işte kamyon neyse orada Erdoğan'ın fotoğrafı var. Halbuki orada senin adayının fotoğrafının olması lazım. Ama işte Erdoğan'ın fotoğrafıyla gerçek belediyecilik kampanyası yapılıyor İstanbul'da. Şimdi dip yok ve bu böyle. Yani 10-12 yıldır böyle. Gene bir mesaj vermiş Erdoğan. Kardeşlerim bu ülkeyi biz yönetiyoruz. Şu anda İstanbul'da bulunan bu zat ve zevat neyse böyle bir imkana sahip mi değil. Ekrem İmamoğlu gelmiş olsaydı orada yüzüne karşı söyleyecekti böyle. Ekrem İmamoğlu da belli ki bunu duymamak için gitmedi. Ki zaten orada tam bir devlet töreni yapılıyor yani. Devlet derken devlet töreni yapılır. Devlet töreni diye bir şey vardır da işte Erdoğan devlet, devlet Erdoğan işte kurum vesaire falan. Böyle bir hikaye ve bu laf devam ediyor. Yani vazgeçmiş değiller. O yoksa hizmet yok. Bak biz devletiz. Vermezseniz hizmet yok. Verirseniz böyle. Sonra neymiş efendim? TRT'de hiçbir muhalefet adayına yer verilmemiş. Bu böyle. Yani bunun yeni bir şeymiş gibi paylaşılmasını da gerçekten yadırgıyorum. Ben 2014 yılı belediye seçimiydi bakın. 19 değil 14'ten bahsediyorum. İstanbul'da çalışıyoruz. Anadolu Ajansı'na her yere aboneyiz. Geliyor ajanstan haberler. Ya Anadolu Ajansı'ndan adayların belediye seçiminde ya ilçe belediyesi, Bucak Belediyesi adaylarının bile AKP'nin bültenleri geçiyordu. Bir tane CHP'li adayın, o gün MHP'li adayın veya işte başka muhalefet partisi adayının, HDP'nin adayının yoktu haberi. O gün de öyleydi. O gün de TRT bir saniye bile yer vermiyordu. Bu böyle son 3-4 seçimdir böyle. Yeni değil yani. Ekonomiyle devam edelim. En can alıcı konu şu. O bu. Kıyamet senaryosu adeta tırnak içinde söylüyorum. Anlatıyor ekonomistler. Ve özellikle 1 Nisan'dan sonrası. Tufan. Yarın değil öbür gün yani şurada bir ay sonra. Zaten heyecan yok yerel seçimde. Ama 31 Mart'tan sonra nasıl bir sağanak altında kalacak ülke? Mahve Eğilmez paylaşmış.
Bir televizyon kanalında diyor, muhtemelen hükümete yakın, 1 milyon TL'si olan bir kişi bir yılına %42 ile bankaya para yatırsa yılda 420 bin TL faiz kazanır falan diye konuşulmuş. Arkadaş diyor, enflasyon %65, o da devletin resmi enflasyonu açıkladı. %42 faizle bırakın para kazanmayı, para kaybedersiniz demiş. Nazikçe. Suat Kınıklıoğlu paylaşmış. Türkiye'de kişi başı gayri safi yurt içi hasıla 2010'da 10.600 dolarken gene devletin resmi açıklamasıyla 2022'de 10.616 dolar. Değişen hiçbir şey yok. Değişen bir şey olmaması bu rakamlarda fakirleşmedir. Ama asıl can alıcı fotoğraf şu. Olgun sebze satıyorlar. Ya çürük bu. Yaklaştırayım bakın, çürük. Çürümüş, kurumuş, büzüşmüş biber satıyorlar olgun sebze diye. Artık bu tür konularda batıdan örnek vermiyorum ama böyle bir sebze batıda market rafına çıkmaz. Birkaç gün sonra üzerine bir indirim etiketi konur. O indirim etiketi konan sebzeler de tazedir yani. Sonra da son tüketim tarihi veya kullanma tarihi geldi diye onlar çöpe atılır. Veya ürüne göre üreticisine iade edilir. Üreticisi de iade almaz onu, zaten çöpe gider direkt. O çöpe giden ürünler bile böyle değil. Bunu olgun sebze diye satmak işte ancak Türkiye'ye has bir şey olabilir. Veya Türkiye pozisyonundaki ülkelere has bir şey olabilir. Onun için diyorum dip yokmuş yani. Dip diye bir şey yok. Çıkarın bunu siz de kendi lügatinizden. Dana eti bir yılda %84, kuzu eti %154 zamlanmış. Sonra da enflasyon %65. Ama en çarpıcı mesajlardan birini gazeteci Sibel Hürtaş paylaşmış. Aldığı patatesleri soyuyor ve manzara bu. Diyor ki kıtlıkla krizi karşılaştırmış. Ben birkaç kere söyledim ama bir de Sibel Hürtaş'ın ağzından dinleyin. Canlı örnek. Kıtlıkla kriz arasında kalın bir çizgi vardır diyor. Krizlerde para olmadığı için gıdaya erişemezsin. Ama diyor kıtlıkta paran olsa da gıdaya erişemezsin. Bu diyor kıtlık problemi. Yani paranla dahi ürün alamazsın. Çünkü o ürün yoktur. Ya da aldığın ürün bozuktur şekildeki gibi. Paran olması da bir şey ifade etmez. Lüks arabada dolaşman bir şey ifade etmez ve seni kıtlık, kriz o lüks arabada dolaşırken kırmızı ışıkta durduğunda camını silen, silmeye çalışan çocuk olarak karşına çıkar ve huzurun kaçar. Ne kadar konfor içinde olursan ol. Herkes paylaşır bunu.
Sonra Erdoğan'ın giderlerse gitsinler dediği hekimler bir yılda 2000'e yakın çıkış olmuş Türkiye'den. Ya arkadaşlar, yani bu ne bileyim saksıda yetişmiyor. Amiyane tabirle söyleyeyim. Tıp fakültesi 6 yıl, uzmanlık eğitimiyle 8-10 yıllık bir eğitimden bahsediyoruz. Ondan öncesinde insanlar o sınavları kazanmak için çalışıyorlar falan. Onlarca yıl bir gence yatırım yapıyorsun ve ondan sonra o doktor olarak çıkıyor. Sonra uzmanlaşıyor, bir noktaya geliyor. Onlarca yıl sonra ve bunları kaybediyorsun sen. Türk Tabipler Birliği'ne göre 2016'da iyi hal belgesi alan hekim sayısı 20 iken geçen yıl 3000'i geçmiş. İyi hal belgesi. Yani bu iyi hal belgesi şu: ben bunu alayım, ben yolcuyum ya da böyle bir ihtimal var. Net giden 1398. Saksıda yetişmiyor bu gerçekten. Sonra bu Amerikan Fox News'tan sosyal ağlarda kesip getirdiğim paylaşılan bir grafik. İlk 10 ülke Meksika sınırından Amerika'ya geçen ilticacılar, mülteciler, sığınmacılar. Kolombiya ilk sırada, Türkiye 6. sırada. 6100. 2024 yeni rakam bu yani. Bu seneki istatistiklerden bahsediyorum. Daha istatistik gelişiyor. Fakat Türkiye'nin altında dikkat ederseniz diğer ülkelerde olmayan parantez içi bir ifade var. İngilizce ifade. Special Interest Country. Bu şu. Bu ayrı bir kategori. Bu ülkenin altında böyle bir parantez içi ifade varsa, yani bu ülke bir terör kaynağı, terörist kaynağı veya terörist yuvası, teröristleri koruyan ya da onlar için sıçrama taşı olan potansiyel bir ülke ya da böyle bir ülke hakkında böyle bilgiler, raporlar tanzim edilen ülke manasına geliyor. Yani diyor ki Türkçesi, çok da uzatmayalım İngilizce Türkçe karşılık. Türkçesi diyor ki Türkiye'den gelen herkes potansiyel olarak terörist olabilir. O konuda diyor dikkat edeceksin. Senin vatandaşına, o biraz önce ekrana getirdiğim giden doktorlar dahil potansiyel terörist muamelesi yapıyor ve bu Amerika'da yansıdı. Siz zannediyor musunuz ki diğer ülkelerde yok? Hepsinde var. Herkes Türkiye'den gelen insanları potansiyel olarak terörist olarak değerlendiriyor. Bu vize başvurularında da böyle, oturum başvurularında da böyle, iltica başvurularında da böyle. Ayrıca senden gelen, Türkiye'den gelen TC vatandaşlarının doğma büyüme oralı olduğu da ne malum. Suriyeli olabilir, Sudanlı olabilir, Afgan olabilir. Çünkü Türkiye herkese gel ne olursan ol gel diyor. Iraklı olabilir.
Bu. Hasta ve emekli Beşbaş'a 934 gündür cezaevinde yatıyor. 84 yaşındaki Çetin Doğan onlardan biri. Eşi Nilgün Hanım şunu söylemiş. Cumhurbaşkanı yaşlı ve hastaları tahliye edebilir. Eşimle ilgili raporlar 9 aydır imza bekliyor. Neden içerideler, ne biçimde, hiçbir tarafında değilim. Bu insanları tahliye etmelisiniz. Ve bu insanlar 84 yaşında, hala hazırda zaten 84 yaşındaki insanda sıralı yığınla problem vardır. Neyse ne. En kötü ne bileyim hiçbir şey yapamıyorsan adli kontrol koy. Hiçbir şey yapamıyorsan işte ne bileyim imza koy ya da ne bileyim ev hapsi koy yani ne bileyim. Erbakan'a yaptığın gibi geçmişte. Sıralı listesi de bu. Çokça paylaşıldığı için sosyal ağlarda getirdim. Sadece Çetin Doğan yok. Fevzi Türker'i, Yıldırım Türker, Cevat Temel Özkaynak ve Erol Özkasnak da var. 80'e geçmiş ya da 80'e merdiven dayamış insanlar. Cezaevindeler. Ve emin olun medya mahallesinde bu insanların da sesi soluğu kaç kişi oluyor emin değilim yani. Bir avuç. Bir avuç. Yani kendi mahallesinden arkadaşları, yoldaşları, dostları da çok fazla dile getiriyor değiller. Navalny'nin cenazesi 9 gün sonra ailesine teslim edilmiş. 14 gün demişlerdi ama öyle yani kapalı bir ülke. Sonuçları itibariyle Putin yönetimi tarafından öldürülen, ölüme mahkum edilen ve sonuç alınan biri Navalny. Bir muhalif, bir direnişçi. Hapsedileceğini, zindana atılacağını, Sibirya'ya belki gönderileceğini bile bile Moskova'ya döndü. Ama belki kendisi de böyle bir sonla karşılaşacağını hesap etmemişti. Eşi bas bas bağırıyor, ailesi bas bas bağırıyor ama kapı duvar. Yani cenazesini bile 14 gün sonra vereceğiz demişlerdi. Neyse 9 gün sonra vermişler. Yani ölüyorsunuz, cenazenizi de teslim etmiyorlar ailenize. Öyle bir şey. Tabii bir takım izlerin kaybolmasını bekliyor olabilirler. Bir takım kimyasal analizler yapabiliyor. Neyse ne yani. Ama belli ki cesette bir otopsi yapılıp da ölüm nedeni veya işte cesette bir takım kimyasal kalıntıları, ilaç kalıntıları veya ölüm nedenini ortaya çıkaracak şey bulunsun istemiyorlar, istememişler. Navalny'nin eşi ve kızıyla görüşmüş Joe Biden. Onları kabul etmiş. Bunu önemsiyor değilim. Bunu şunun için getirdim. Sovyetler Birliği için Navalny neyse Amerika için de Assange o. Yani Navalny'ye terörist diyor, içeri attı. Bir daha çıkmamak üzere Putin. Joe Biden ve yönetimi de Assange'a, Julian Assange'a ki İngiltere'den iadesini talep ediyor şimdi. O da ona terörist diyor. Birinin terörist dediğini öbürü kahraman muamelesi yapıp eşini kızını kabul ediyor. Yani muazzam bir ikiyüzlülük var. Oraya getireceğim lafı yani. Dünya da iyiye gitmiyor esasen. Assange. İşte bu son duruşmalardan birinde paylaşılan bir görüntü. Eşi Stella Assange'la karşılıklı birbirlerine bakışırken en sağdaki eşi, soldaki Assange bir kafeste yargılanıyor. Geçtiğimiz hafta 2 gün 20-21 Şubat'ta İngiltere'de Yüksek Mahkeme'de duruşma vardı. Çok detaylı bir hikayesi var. Girmeyeceğim. İade. Yani Julian Assange'ın Amerika'ya iadesi ile ilgili nihai kararı verecek ve o karar Assange lehine olumlu olursa Assange İngiltere'de kalmaya devam edecek. Ama olumsuz olursa saatler veya günler içerisinde Amerika iadesi ve 175 yıllık bir hapis cezasıyla karşı karşıya kalması muhtemel. Amerika'nın öldürdüğü, yanlışlıkla veya bilerek insanların videolarını yayınladığı, Orta Doğu'da yığınla belge yayınladı ve hükümetin, Beyaz Saray'ın halkına yanlış söylediğini, yalan söylediğini, gerçekleri çarpıttığını falan anlattı. Ama tabii bu devletin, müesses nizamın, derin devletin ne derseniz işine gelmedi ve ondan dolayı Assange'la ilgili 2010-2011 yıllarından beri son 14 senedir neredeyse adeta bir insan avcılığı devam ediyor. Gittiği her yerde rahat bırakmadılar ve en son Ekvator Büyükelçiliğine sığınmıştı İngiltere'de. Orada 5 yıl kadar kaldı yanılmıyorsam. Oradan da çıkmaya zorladılar. Ekvator ülkesine bir sürü baskıda bulundular. Orada zehirlemeye çalışmışlar falan. Şimdi de 2019'dan bu tarafa 5 yıldır İngiltere'de Belmarsh, Londra'da, Doğu Londra'da bir cezaevinde ağır koşullar altında tutuluyor. Ve tam anlamıyla psikolojik bir işkence bir yönüyle. Yani bir insanın bu kadar uzun süreç bir yerlerde bir dört duvar arasına hapsedilmesi, Ekvator Büyükelçiliğinde internet bağlantısını falan da kesmişlerdi. En son işte bir hücrede tutuluyor. Belmarsh, Londra'da hapishanede. Orada da insanın gerçekten akıl sağlığını koruması çok olanaklı değil. Julian Assange da eğer Amerika'ya iade ederseniz kendimi öldürürüm dedi. Bir yönüyle de bunu anlamak gerekiyor. Anlamaya çalışmak gerekiyor. Çünkü gittiğinde zaten Navalny benzer o koşullarda ölecek. Onun için anlıyor musunuz neden Navalny eşi ve kızının Biden tarafından kabul edilmesini önemsemiyorum dedim. Yani Putin'in Navalny'sinin ailesine böyle hürmet ama Amerika'nın Assange'ı getir buraya, burada icabına bakacağız. Müesses nizam demişken onunla toparlayayım. İngiltere Başbakanı, eski başbakanı ki tarihin en kısa süre, özellikle modern zamanların en kısa süreli başbakanıdır kendisi, Liz Truss. 49 gün başbakanlık yapabildi. Sonrasında da bugünkü başbakan Rishi Sunak'a bıraktı koltuğu.
Amerika'da Maryland'de düzenlenen bir toplantıda çok enteresan bir konuşma yapıyor. Ve orada diyor ki ben bir takım radikal özellikle ekonomik tedbirler geliştirmek için geldim. Ekonomik önlemler almak için geldim. Sorunları biliyordum ve bu sorunlarla mücadele etmek için geldim. Fakat diyor kurumsal bir tepki oldu. Ve büyük çoğunlukla devletin içinden geldi. Quango diyor ona. Yani İngiltere'de 500'den fazla Quango var. Yani buna Merkez Bankası, bir takım ofisler, bir sürü şeyi sayabilirsiniz. Yani yasal şeyler. Bu kurumlar diyor temel olarak statükonun değişmesini istemiyorlar. Ve ortalama vatandaşın beklentilerini de önemsemiyorlar. Bir şeylerin değişmesini istemiyorlar. Amerika'da ona idari yönetim ya da derin devlet diyorsunuz demiş. Derin devlet İngilizcesi deep state. Deep İngiliz derin devletine dikkat çekmiş ve kendi gidişini de oraya bağlıyor. Yani diyor benim önümü bunlar kesti diyor. İngiliz derin devleti kesti diyor. Direkt kelimenin tam anlamıyla. Bu mühim bir tespit. Bunu bir daha üzerinden 1,5 yıl, 2 yıl geçti. Dün değil evvelki gün İngiltere Başbakanı olan kişinin söylemesi de son derece önemli. Tespit etmesi, altını çizmesi de önemli. Bugün dünyada solu sağı yok. Şu partisi bu partisi yok. Tam anlamıyla bürokratik devletler söz konusu. Ve bu bürokratik devletler işi götürüyorlar. Ve bunu vatandaşa rağmen yapıyorlar. Ve devletin sahibi biziz ve biz ne dersek o olur diye yürüyorlar. Siyasi partiler, seçimler, kampanyalar, milletvekilleri, kapı duvar. Detaya girmeyeceğim. Milletvekiline bir yazı yazıyorsunuz herhangi bir konuda ve milletvekiline gelen cevap, milletvekili sizin hakkınızı güya savunuyor. Burada dar bölge sistemi olduğu için 650 milletvekili, 650 bölge var ve her bölgenin bir milletvekili var. Hangi partili olduğu önemli değil ve milletvekilleri güçlü. Yani milletvekiline müracaat ettiğinizde ben iktidar partisiyim bunu yapabilirim, ben muhalefet partisiyim bunu yapamam, gücüm yetmez demiyor. Milletvekili seçilmiş olduğu için kendine göre bir gücü var. Ve milletvekilleri belli konularda sonuç alıyorlar ama belli konularda milletvekilleri kendilerine dönük tepkileri yazdıklarında ilgili kurumlara, ilgili kurumlar kendi işine bak diyor. O konuda diyor biz olması gereken süreci takip ediyoruz. Sana ne oluyor ki diyor. Yani böyle söylemiyor tabii ama yazılan mektubu, yazılan mesajlaşmaya baktığınızda bu var mealen. Nazik ifadelerle. Böyle. Onun için dünya başka bir yere gidiyor. Ne olur ara ara ülkenizden, hangi ülkede yaşıyorsanız, Türkiye olabilir, yaşadığınız ülke neresiyse oradan kafayı kaldırıp dünyaya bakın. Dünyada böyle bir durum var. Yani Liz Truss'ın İtiraf ettiği de bu esasen. Artık parti siyaseti, seçim, demokrasi, halkın iradesi, halkın seçtiği vekiller, halkın seçtiği yönetimler, halkın bir hükümetten memnuniyetsizlik gösterip başka bir partiyi veya hükümeti iş başına getirmesi, lideri değiştirmesi ile filan genel statüko değişmiyor. Problem de bu. Problem de burada. Evet. Diyor ve bir manşeti daha bu duygularla kapatıyorum. Yarın salı yeni bir manşette buluşmak umuduyla hoşçakalın.